Good morning.
Bırak şunu ya. Elin Amerikalısı Türkçe konuşmaya başladı. Siz hala İngilizce konuşmaya çabalıyorsunuz.
Günaydın Emine.
Vallahi iyi ki gelmişim. Bu kadar kahvaltı çeşidini bir arada en son bu evde gördüm zaten.
Gel paşam. Sana gelme diyen mi var? Gel her gün böyle kahvaltı et.
Ya bizim evde buzdolabına fare girse açlıktan ölür. Ya her gün bıktım tost yemekten ya.
Ayrı eve çıkacağım diye tutturan sendin Havuç Bey.
Seni de göreceğiz feminist. Bakalım kocanın evinde bulabilecek misin bunları?
Anne ya.
Şşt! Ay 40 yılda bir şöyle beraber oturduk, ailece kahvaltı ediyoruz. Anın tadını çıkarsanız.
Ah, ah. Yumurta tokuşturalım mı?
Aa.
Ha?
Ya baba biz çocuk muyuz?
Allah Allah, ne alakası var? Yumurta tokuşturmanın yaşı mı var?
Ben tokuştururum baba. Gel tokuşturalım. Kim başlıyor, sen mi ben mi?
Hadi sen vur.
Tamam.
Aa. Kimin telefonu bu ya?
Vallahi bu benim melodim değil.
Benimki de değil.
Benim de değil.
Benimki.
Kim?
Bilmiyorum, kayıtlı numara değil.
Açsana.
Canım ne açacağım tanımadığım numarayı sabah sabah. Gel gel.
Hı. Oo, hadi sıcak ya. Kim o? Sen vur. Vur.
Sen mi ben mi?
Sen baba vur. Ay! Yine yenildik ya. Bu yumurtayı yumurtlayan tavuk kesin malzemeden çalmış.
Duygu, sırada sen varsın, sakın öyle entellik yapma.
Haluk telefonun çalıyor. Kim?
Gene aynı numara.
Hayatım açsana şu telefonu. Belli ki rahat bırakmayacak. Ya şurada bir ağız tadıyla kahvaltı edemedik. Aç bitsin.
Ay açın vallahi. Ben çok merak ettim. Sezon finali gibi.
Efendim?
İyi günler Haluk Bey. İzlen Erdem Sigorta AŞ'den arıyorum. Size avantajlı emeklilik sigortası paketimizden bahsetmek istiyorum. Müsait misiniz?
Değilim.
Fazla uzun sürmez ama.
Hanımefendi benim sigortam var.
Ama bu avantajlı paket.
Hanımefendi bakın burada şimdi ailecek böyle toplanmışız, kahvaltı yapıyoruz. Tam da böyle kızımla yumurta dokuşturacaktım.
Daha sonra arayayım o zaman.
Tamam, iyi günler.
Hoşça kalın. Ne zaman arayayım?
Ne bileyim, sonra işte, daha sonra. İyi günler.
Oh. Vallahi süper doydum. Akşama kadar acıkmam artık.
Akşam yemeğine de gel. Hem böylece benim de sende aklım kalmaz. Yemek yedi mi, aç mı kaldı, ne yaptı diye.
Ha Meltem Hanım ya. Akşama ne yapayım ben yemek olarak?
Köfte yap Emine abla. Yanına da şöyle bir patates kızartması. Oh.
Yok ya. Beyaz et daha sağlıklı. Fırında tavuk yap Emine abla.
Ya benim canım ne zamandır pirzola çekiyor. Şöyle ızgarada pirzola la la ha.
Olur. Ben hepsini yaparım ama yetiştirebilir miyim bilmiyorum.
Aman olmaz öyle şey Emine. Sağlıklı bir şeyler yap.
İyi tamam. O zaman et haşlama yap. Suyuna da böyle limon sıktık mı öf be. Ha.
Anne, öyle diyorsun da köfte sağlıksız bir şey mi?
Hayır ama hep et, hep et. Yani tamam seviyorsunuz yiyin ama sürekli günde birkaç kere et yenmez ki. Biraz sebze de yemeniz lazım. Emine sen en iyisi mevsim sebzelerinden bir şey yap.
Nasıl yani, köfte yok mu?
Köftenin sebze olmadığını biliyorsundur herhalde. Yani o kadar cahil değilsindir. Değil mi?
Mevsim sebzesi derken yani ne yapayım mesela?
Mesela ıspanak, sonra lahana. Aa kapuska yap. Yanına da pırasa.
Pırasa mı? Ben hayatta pırasa yemem. En son askerde tövbe demiştim. Yani mecbur kalmadıkça yemem. Hatta mecbur kalsam da yemem.
Ya tamam, siz sebzenizi yapın. Ama bana da köfte yapın. Ben köfte yerim.
Anne ya, şimdi beyaz et gayet sağlıklı. Pırasa nereden çıktı ki?
Ay ben ne yapacağımı şaşırdım vallahi Meltem Hanım.
Gün içinde konuşuruz, hallederiz tamam mı? Hadi Haluk geç kalıyoruz hadi.
Akşama ne yapacaksınız çok merak ediyorum.
Biz Emine ile konuşur hallederiz. Hadi kalk geç kalıyoruz hadi. Hadi afiyet olsun. Ben ceketimi alıp geliyorum.
Görüşürüz.
Ben biraz daha yapayım.
Ya niye geldin önüme geçtin ya?
Konuşma Haluk, konuşma. Şurada bir ruj sürdüm. Sen ne yapacaksın aynada? Allah Allah, bak saçına bak saçına. Nereye kadar yani?
Ya hadi git sen asansör çağır hadi.
Tamam hadi geç kalıyoruz. Sen de fazla bakınma.
Alo.
İyi günler Haluk Bey. İzlen Erdem Sigorta AŞ'den arıyorum. Size avantajlı emeklilik sigortası paketimizden bahsetmek istiyorum. Müsait misiniz?
Değilim.
Fazla uzun sürmez.
Bakın şimdi tam işe gitmek üzere evden çıkıyordum. Yani yolda yakaladınız beni.
Ne zaman müsait olursunuz?
Bilmiyorum, müneccim miyim ben? Sonra.
Sizin için uygunsa daha sonra arayayım o zaman.
Tamam, iyi günler.
Ay Haluk hadi amma süslü oldun. Ne yapıyorsun o aynanın karşısında?
Ya tamam geliyorum ya. Sen çık. Hadi.
Ay yani hep bana söylersin kaç saat hazırlanamadın, hazırlamadın. O, ne yapıyorsan o şu kadarcık saçlarını o ayna karşısında.
Ya tamam hadi sen çıksana ya. Geliyorum. Allah Allah.
İnsan kaybedince anlarmış saçlarının kıymetini.
Neyi kaybediyor? Bu kadar dökülmesi normalmiş bir kere.
Hadi yürü o zaman.
Tamam tamam.
Haluk hadi.
Geldim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.